İsviçre'de hayat iki bin yirmi iki yılında son otuz yıldan bugüne kadar görülmemiş oranda pahalandı. Federal İstatistik Dairesi'nden dün yapılan açıklamada enerji ve gıda fiyatlarındaki keskin artışın ilk tahminlere göre iki bin yirmi iki yılı enflasyonunu yüzde iki nokta sekiz seviyelerine taşıdığı belirtildi. Akaryakıt, gaz, araba ve kira fiyatlarının artmasıyla geçen sene enflasyon yükseldi. Federal İstatistik Ofisi tarafından yayınlanan verilere göre iki bin yirmi iki yılında ortalama yıllık enflasyonun yüzde iki nokta sekize ulaştığı kaydedildi. Enflasyon iki bin yirmi bir yılında sadece yüzde sıfır nokta altı, iki bin yirmide ise yüzde sıfır nokta yedi olarak kayıtlara geçmişti. iki bin yirmi iki yılının enflasyon oranının yükselmesindeki en büyük etken özellikle petrol ürünleri, gaz, otomobil ve konut fiyatlarındaki artışlar etkili oldu. Öte yandan telefon aboneleri ve ilaçların fiyatları düştü. Yerli ürünlerin fiyatları ortalama yüzde bir nokta altı arttı. İthal ürünlerin fiyatı ise yüzde altı nokta yedi arttı.